UEFA'nın, FIFA'nın buna bir çözüm üretmesi lazım. Ben seninle anlaşıyorum ya. Bir kulüp gelip senin aklını çeliyor. Ben gitmek istiyorum diyorsun. Böyle bir dünya yok.
Lisanslı oyuncu bir yandan da.
Böyle bir dünya yok.
Yani düzeltiyorum, lisanslı oyuncu diyorum.
Sözleşmeli.
Sözleşmeli oyuncu.
Temmuz'un 28'inde sözleşme imzalamışsın. 2.8 milyon euro. Sonra Arabistan kulübü gelmiş.
Maaşını iyileştirilmiş.
Evet. Sana demiş 10 milyon dolar vereceğim. 8 diyen de var bu açıdan. Ben gideyim diyorsun. Böyle bir dünya var mı ya? Ben bir kadro yaptım.
8 milyon euro galiba. 10 milyon dolara 8,5 milyon
Tamam.
8 milyon euro.
Tamam 8 milyon euro.
euro gibi 9,5-10'a yaklaşan bir dolar.
Tamam da ben bir plan yaptım. İki maç oynadın.
Onlar dolar üzerinden yapıyorlar.
İki maçın kazanılmasına direkt etki ettin. Aldık, alkışladık. Maçın adamı seçtik. Şimdi böyle bir şey var mı? Sevgili Ender. Ya ben bunu anlamıyorum.
Doğru.
Ben bir plan yaptım. Yarın şimdi geldi Arabistan kulübü Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan, Trabzon'dan dörder oyuncu istedi.
Tabii tabii. Salı günü liste bildirilecek ya.
Gidelim diyecekler.
Salı günü.
Böyle gidelim demekle olur mu ya?
Şurada yani.
Ben bir anlaşma yapmışız seninle, akit yapmışız seninle beraber.
Doğru.
Böyle bir şey olmaz. Bosman kanunu yaptınız. Futbolculara özgürlük verdiniz. Kabul. Ama bu artık böyle olur mu? Anlaşmışım ya.
İki tane Mısırlı menajer var. Biri Muhammed İbrahim, biri Mustafa İbrahim.
Evet. Gittin konuştun. Biliyorum.
Mustafa İbrahim bozuyor.
Evet.
Bu işi diyor ki hayır, bırakıyor, anlatıyor, olayları anlatıyor. Öbür arada bir sürü komisyoncu var. Üste para isteyen çok dışarıdan komisyoncular girmiş.
Var.
İşi karıştırmışlar ama öbür Mustafa İbrahim işi bozup hayır deyip nokta koymuş. Lakin Arabistan kulübü bu paraları verirse o zaman diyecek bir şey yok. Ama şu anda iş durmuş, tamamen kapanmış. Birebir konuştum çünkü.
Tatlıya bağlanmaya doğru gidiyor desek daha doğru olur. Çok kötü, özellikle Barış tarafından veya menajeri tarafından, ama ben Barış tarafından olduğunu düşünüyorum. Çok kötü yürütülen bir süreç. Hiçbir oyuncunun bir futbol takımıyla karşı karşıya gelmemesi gereken bir olay. Maalesef Kayseri maçına gidene kadar tabir yerindeyse kamuoyunu meşgul etti. Ama özellikle Barış'ın maç günü yaptığı paylaşım, ardından maç sonunda Okan Hoca'nın konuşmaları Barış Alper olayını Galatasaray'da tatlıya bağlanacak gibi görünüyor. Tabii Okan Hoca o konuşmalarda çok dikkatli, oyuncusunu koruyan, çok tabir yerindeyse tam bir baba gibi çok güzel demeçler verdi. Normali de buydu. Sonuçta Barış Galatasaray'ın sözleşmeli bir futbolcusu. Hata yapmış olabilir. Hatasında devam da etmiş olabilir ama sonuç itibariyle son sözü her zaman kulüp söyler. Şunu da söyleyeyim, özellikle büyük kulüpler için, ben de oynadığım için Büyük kulüpler kalıcıdır, oyuncular gidicidir. Bundan sonra Barış Alper o veya bu nedenle bir olaya girmiş olabilir ama özellikle Okan Hoca daha önceden transfer teklifleri de gelmiş olabilir ki geldiği söyledi Okan Hoca. Ama bu planlamalar sadece böyle 5 günlük, 10 günlük değil. Sezon başı 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık planlamalar yapılıyor ve bu planlamada Barış Alper'in Şampiyonlar Ligi kadrosunda olacağı düşünülerek yapılıyor. Buralar bence çok kıymetli. Bu süre zarfında Barış'ın yaptığı en büyük hata bence antrenmana çıkmaması. Orada da Galatasaray yönetiminin sergilediği tavır bence çok Barış lehine bir tavır sergilediler. Bu olaylardan etkilenmemesi için kadro dışı değil ama bu maçta kullanmayacağız gibi yine Barış'ı koruyucu cümleler kullandılar. Bence burası da kıymetli. Bu iş tatlıya bağlanacak gibi duruyor. Bağlanılması lazım ha. Bağlanmazsa ne olur? Bağlanmazsa ne olur? Galatasaray dün mesela Kayseri'deki oyununu gördükten sonra Barış'a belli bir limit koyarlar. Bu rakamın altında seni satmıyoruz. Getir, istediğin yere git diyebilirler. Kariyer planlamasını çok doğru yönetmediğini düşünüyorum. Tamam, çok ciddi bir rakam var ama yani Barış eğer bu formunu devam ettirirse o rakamları çok uzun süre gelmeden de yakalayabilecek bir oyuncu. Yani son sözüm şu olsun Ömer. Bir sulh barış sağlandı gibi duruyor. Herhalde bu tatlıya bağlanacak. Ya işte taraftardan tepki görür. Oraları çok <clears throat> öyle olacağını düşünmüyorum. Barış yine çıkar, iyi oynar.
Ben de sanmıyorum.
O taraftar da Barış'a gereğini yapar. Kaybetmemek adına.